Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün haberlere baktım. Bu Finlandiya ve İsveç'in Türkiye üzerindeki baskısı, siz olmadan da biz Avrupa'ya, biz NATO'ya gireriz diyorlar. Şimdi Türkiye'nin elindeki büyük avantajı şu anda kullanması gerekiyor. Türk Devletleri Askeri Savunma Birliği acil kurulması şarttır. Rusya'da var. Bakın, Ukrayna Savaşı'nda Rusya savaşıyor ama devlet olarak Çeçenistan askerleri de var. Ve kimse Çeçenlere yorum yapamıyor. Sebebi onların askeri destek anlaşması var. Şu an Finlandiya ve İsveç NATO'ya girmek istiyor. Ve Türkiye haklı olarak veto ediyor. Vetoya rağmen onları NATO paktına alabilirler. Onun için acilen Türkler bu anlaşmayı yapması farz olmuştur. Rusya savaşta, Amerika içinde olmadan savaşta ve Türkiye'nin burada bulunduğu pozisyon çok önemli arkadaşlar. Her iki kesimce olumlu bakılıyor. Ve Türkiye boğazları kapattı. Hava sahasını kapattı. Bu durumu avantaja çevirebilir. Ve Türkiye Avrupa Birliği ile tekrar bazı anlaşmaları gözden geçirmeli. Çünkü Türkiye'ye konulan kota gıda ve tarım üzerinde şu andaki bizi sıkıntıya getiren o kotadır. Türkiye üretimi belirli bir sınırda tutmak mecburunda çünkü Avrupa Birliği ile anlaşması odur. İsveç ve Finlandiya kozunu kullanmalıdır. Ondan sonra gelelim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de kıta sahanlığını, karasularını ve münhasır ekonomi bölgesi olarak İsrail'e teklif edip KKTC'nin tanınması için şu anki durum çok önemlidir. Ticari görüşmeler Küba, Rusya, Komünist Kore, İngiltere ve İsrail, Beyaz Rusya buralara tanınmamış olsa bile buralara zengin iş adamlarını gönderip anlaşma ve tanınma yolundur ve Avrupa devletlerine birer turizm ofisi açıp Türkiye üzerinden turist çekmesi ve reklamlarını bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yapması şarttır.
Kıbrıslılar hiç Avrupa'da çaba göstermiyor. Medyayı hiç kullanmıyorlar. Ben Avrupa'da yaşıyorum, görmedim. Bakın, terör örgütleri bile, PKK bile her tarafta kendini tanıtmış. Meclislerine giriyor, toplantılara giriyor. Bunların hiçbir devleti de yok. Tanınmış otonomi bölgesi de yok. Ona rağmen bunlar girebiliyor. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti neden bunları bu kadar baskı yapmıyor? Yani tanınmasan dahi, devletler olarak tanınmasalar dahi vatandaşın kendi devletlerine baskı yapması bir güzellik olur Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için. <coughs> Ve o karasularını Türkiye ile ikisinin arasındaki nasıl Libya ile yaptı, aynısını Türkiye ile de yapması gerekiyor. Çünkü şu anda Türkiye ile yok. Mesela bir iş adamlarının gidip böyle sözü geçen Afrique du Sud, yani İngiltere'nin elinde olan devletler. Onlarla gidip Avustralya mesela. Bakın, Avustralya'nın geçen seneki Fransa'ya attığı kazık 90 milyar euroydu. Çünkü bunlardan denizaltı falan alacaktı. En sonunda vazgeçti. Yani bunlarla anlaşıp yani tanınma yollarını aramaları lazım. Sadece Türkiye'yi beklememeler lazım. Onun için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti televizyonlarda, medyada, gazetede, ne bileyim YouTube'da, Facebook'ta her tarafta reklamını yapması lazım. Bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye. Değilse çok bekletirler. Cümleten iyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.